CoinTürk T V'ye hoş geldiniz. Ee, yeni bir yıla başladık ve biz gerçekten yeni yılın neler getireceğini merak ediyoruz. Ki kripto para piyasası için de hem beklenen hem de sürpriz gelişmeler açısından muhtemelen yoğun bir yıl olacak. Ee, ama biz bugün bir X R P'ye bakmak istiyoruz. X R P son zamanların gerçekten artık gözde coin'i mi desem, sürpriz coin'i mi desem, e, bir değerlendirme yapmakta fayda var. Ama bunların öncesinde Fatih nasılsın?
İyiyim şef, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Şimdi şöyle bir X R P'ye bakıyorum. Aslında gerçekten farklı bir tablo görünüyor. Çünkü Ripple yıllardır bir yasal mücadele veriyor. Bununla birlikte X R P de grafiklerde bir mücadele veriyor. Ama Kasım ayında sıfır nokta beş dolar seviyelerinde olan X R P'nin kısa sürede üç dolara yakın bir seviyelere çıktığını gördük biz. Bunun üzerinde tabii ki dava gelişmelerinin, piyasadaki toparlanmanın, rally'nin bir etkisi var. Ama Trump'ın da etkisinin büyük olduğunu söyleyebiliriz. Ee, biz de aslında tam olarak bugün bu konuya değinmek istedik. Fatih, e, X R P için Trump'ın rolü ne olacak?
Evet İlayda, e, şimdi bazı kripto paralar vardır. Böyle bazı olaylara endeksli çalışır. E, mesela Trump coin. E, Trump'ın seçim sürecinde e, kulağını kurşunu sıyırması çok ciddi fiyat artışına neden olmuştu. Çünkü Trump'ın kazanma ihtimalini arttırmıştı. Veya Dogecoin atıyorum özellikle iki bin yirmi birde Elon Musk'la o taraftan gelecek paylaşımlarla çok ciddi hareketler yaşıyordu. Bu X R P de son, e, birkaç aydır özellikle A B D seçimlerine çok endekslenmeye başladı. Özellikle Kasım ayındaki, e, seçimlerin tamamlanmasıyla birlikte beş Kasım itibariyle neredeyse Trump'ın göreve gelip, e, kripto paralarla alakalı düzenleyici ortamı gevşettiği senaryoyu, bu olayı, e, bu olay endeksi bir token'a dönüştü. Bunu çok hızlı biçimde, çok net biçimde fiyatladı ve son, e, iki haftalık bir düşüş süreci yaşadık. Ona rağmen fiyat iki dolar seviyesini korudu ki bu Ripple için harika bir şey. E, demek ki, e, Ripple'ın yükselişinde, e, Trump'ın etkisi çok büyük. Neden çok büyük? Çünkü, e, kriptoyla Amerika'nın yasal savaşının, hukuki mücadelesinin, düzenleyici mü-, mücadelesinin aslında bir sembolü oldu Ripple. E, iki bin yirminin sonunda başlayan bir süreç var ve, e, bugün geldiğimizde halen daha, e, artık son temyiz süreci devam ediyor. Normal şartlarda bu yılın sonuna kadar bitmesi beklenen bir süreç var, dava süreci var.
Burada Amerika'nın kriptoya karşı duruşunun, e, özellikle Biden yönetiminin bu karşı duruşunun bir e, sembolü, mücadelesi, maskotu haline geldiği için Trump'ın seçimleri kazanması e, Ripple için çok daha anlamlı bir şeye dönüşüyor. Bugünkü yükselişin ve bu yükselişin muhtemelen devamının da e, temelinde aslında bu var. E, dün Ripple C E O'su da aynı şeyleri söyledi. Yani Ripple şu anda e, Amerika içindeki istihdamını önemli ölçüde durdurmuştu. Fakat şu anda Trump yönetiminin gelmesiyle birlikte biz bunun e, Amerika'ya yeniden dönüş, Amerika'da yeniden büyüme e, gibi bir şeye döneceğini umut ediyoruz diyor ve bunlar e, bunu söylerken Trump'la birebir görüşen, ona milyonlarca dolar e, destek olan, e, seçimine yatırım yapan insanlardan bahsediyoruz. E, diğer taraftan biz şunu da görüyoruz. E, mevcut S E C Başkanı istifa edeceğini söyledi. Ne zaman istifa edecek? yirmi Ocak. E, Trump ne zaman görev başlayacak? Yine yirmi Ocak. Demek ki burada yirmi Ocak sihirli bir tarih gibi bir şeye dönüyor Ripple için. E, bu tarih yaklaştıkça en azından bunun bir fiyatlaması olacaktır. Fakat burada dikkat etmemiz gereken önemli bir detay var. E, S E C'in Ripple davasındaki açılış beyanı on beş Ocak'a kadar sunulmak zorunda mevcut temyiz süreciyle ilgili. E, şimdiki S E C Başkanı e, Gensler yirmi Ocak günü istifa edeceğini söyledi. Eğer on beş Ocak'a kadar S E C Başkanı Gensler gitmeden önce son bir e, bunları dürteyim tarzında bir şeye girerse ve açılış beyanlarını sunarlarsa, ki muhtemelen böyle yapacaklar, bu X R P fiyatında kısa süreli bir dalgalanmaya neden olabilir. Fakat yirmi Ocak ve sonrasındaki beklenti normal bugüne kadar gördüğümüz haberi al, haberi sat tarzındaki olaydan çok daha farklı bir şey. Yani biz bunun en son ne zaman söylemiştik İlayda? Ee, BlackRock'ın Bitcoin E T F başvurusu yapmasıyla birlikte artık onay ihtimalinin arttığı süreçte söylemiştik. Yani bu onaylandığı zaman bir haberi sat vakası e, beklememelisiniz uzun vadeli. Çünkü bu uzun vadede milyarlarca dolar sermaye girişini beraberinde getireceğiz demiştik. Sadece BlackRock müşteriler adına şu anda elli milyar dolarlık Bitcoin tutuyor E T F rezervi olarak. Ee, diğer taraftan bu da yine aynı şekilde e, böylesi bir olay. Yani bir haberi sat vakasının ötesinde, yani E T F onayından sonra piyasalar çok böyle aniden hareketlenmedi, sonrasında bir anda yükselmeye başladı vesaire. Belki burada da benzer bir ara düşüşler, işte böyle bir durgun dönemler yaşayacağız ama e, bir yıl sonrasına baktığımızda, geçmişe dönüp baktığımızda göreceğimiz şey bu olaydan hemen sonra veya biraz sonra çok büyük bir yükselişin yaşandığı olacak. Çünkü e, Hani diyor hayatın olağan akışında olması gereken şey aslında bu. Hani beklentinin ötesinde, çünkü A B D net bir çek, net biçimde kripto para karşı bir duruş sergiliyor. Düzenleyici olarak onu ciddi anlamda zor duruma sokuyor. E, Hazine Bakanı çıkıyor, kripto karşıtı açıklama yapıyor. F E D çıkıyor, kripto karşıtı açıklama yapıyor. S E C Başkanı çıkıyor, C F T C Başkanı çıkıyor. Bütün kurumları, Biden yönetimindeki bütün kurumlar karşı cephe almış. Şimdi bunun yüz seksen derece değiştiğini düşünün. Elbette bunun piyasalarda bir karşılığı olacaktır. Ve bu e, küresel regülasyonların benimsenmesi, belirlenmesi noktasında da A B D'nin rolünü göz önünde bulundurursak tüm dünyayı etkileyebilecek bir şey. Ripple özelinde ise Ripple bu mücadelenin sembolü olduğu için bundan çok daha ciddi anlamda faydalanacaktır. Özellikle yirmi Ocak günü e, S E C Başkanı'nın görevden ayrıl yerine önce bir vekaleten biri gelecek. Muhtemelen senato onayı yetişir, yetişmezse e, ardından da mevcutta e, Trump'ın senatonun onayına sunduğu isim gelip e, oradaki başkanlığı yapmaya başlayacak ve Hazine Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, e, S E C gibi kritik kurumlarda biz Trump'ın açıkladığı isimlerin hepsini gördük. Hepsi de kripto dostu olma yönüyle e, tanınan isimler ve bazı kripto işinde e, çalışan, buradaki firmalara danışmanlık veren e, kişiler bu yönden çok önemli. Ama şimdi Trump'ın yirmi Ocak'ta göreve gelmesinden sonra o hani bir E T F'lerden sonra bir düşüş, bir durgunluk gibi bir dönem yaşadık ya. Bunun benzeri bir şey tetikleyebilecek bir şey var. Buradaki sorun e, Trump'ın e, aday olarak gösterdiği isimlerin direkt olarak göreve başlaması çok e, mümkün değil. Bir senato onay süreci var. E, Trump'ın cumhuriyetçileri hem senato hem temsilciler meclisinde çoğunluğa sahip. Fakat buradaki onay takvimi, bu onay takvimin demokratlar tarafından uzatılması vesaire gibi süreçlerden dolayı en azından e, bakanlıkların atamalarının tamamlanması, e, yani kıdemli e, memurların yerine gerçek oradaki bakanların göreve gelmesi süreci birkaç haftaya kadar uzayabilir. Bu da e, işte şöyle manşetler neden olacak. Trump'ın kripto dostu adayı işte senatodan ne zaman onay alacak? Onay alamadı, göreve geldi, gelemedi vesaire tarzında şeyler görebiliriz. E, böyle bir şey hazır olmamız gerekiyor. Ama birkaç hafta içinde bütün atamaların e, görev başına gelmesi bekleniyor. Tek sıkıntı e, eğer ki Trump e, kendi içinde, Cumhuriyetçiler içinde kripto konusunda birliği sağlayamazsa Senato'daki çoğunluğunu e, kaybedebilir. Kendi Cumhuriyetçilerin içinden, atıyorum demokratların e, lehine, atıyorum mesela S E C başkanının kripto dostu olmak istemez, ol-, olmak istes-, olmasını istemeyen bir, e, cumhuriyetçi senatoda, e, yeni başkan lehine oy vermeyebilir. Bu durumda süreç yaz ayı sonuna kadar uzayabilir. Yani yaz ayı sonuna kadar potansiyel olarak S E C'in başında, e, mevcutta Gensler'ın kıdemli üyelerinden birinin başkanlık ettiği bir süreç görebiliriz. Bu enteresan bir senaryo olur. Eğer ki, e, kripto paralar konusunda Trump Cumhuriyetçiler içinde, e, net bir birliği sağlayamazsa. Ripple özelinde bu felaket senaryosu olumsuz fiyatlamaya neden olacaktır. E, çünkü kimse atıyorum yaz ayı sonuna kadar böyle bir bekleyelim edelim şey yapalım moduna da girmez ve bu çok ciddi demoralize edecek bir şey. Çünkü iki bin yirmi altıda ara seçimler var. Ara seçimlerde işte Temsilciler Meclisi, Senato'da çoğunluğu kaybetme ihtimali var Trump'ın vesaire. E, on beş Ocak, yirmi Ocak ve yirmi Ocak sonrası bu üç, e, parçaya ayırabiliriz. Ripple için volatilitenin artacağı dönemler olarak bunları söyleyebiliriz. E, şu anda Ripple'ın kendi stablecoin'i de çok güzel gidiyor. Yani rüzgarı tam biçimde arkasına aldı. Yani piyasa değerinin çok üzerinde bir işlem hacmine ulaştı. E, bu yönden Ripple oldukça güçlü, oldukça güzel bir tablo çiziyor. Umarız Trump sorunsuz bir şekilde, e, göreve başlar. E, atadığı isimler sorunsuz bir şekilde, e, görevinin başına geçer ve, e, S E C Ripple davasını sonlandırır. Belki de üç buçuk beş dolara doğru, e, Ripple'ın gittiği günleri görürüz. Çünkü bu, e, Ripple için dünya genelinde yaşanabilecek en harika şeylerden biri aslında. Yani, e, çok önünü açan bir şey. Amerika'yı kriptonun merkezi yapacağım diyor. Amerika'daki en iyi kripto oyuncularından biri Ripple. E, devlet destekli bir kripto projesine dönecek gibi bir şey olacak. Yani bu Coinbase, Ripple, Amerika kendi şirketlerini nedenli koruyor? İşte hava yolunda olsun, diğer alanlarda olsun nedenli destekliyor? Bunu hepimiz biliyoruz. E, kripto alanında da böyle bir motivasyona kapılırsa Amerika, e, kurum olarak, devlet olarak, e, böyle bir motivasyona kapılırsa elbette bundan Ripple yararlanır, Coinbase yararlanır. E, bunlar rüzgarın arkasını alır, bunların lehine olur. E, genel anlamda benim söyleyeceklerim bu kadar. Kripto her zaman sürprizlerle dolu. Yarın Trump'ı vururlar, öldürürler, bir şey olur. <laughs> Bakarsın X R P'de düşmüş bir dolara, çok her şeyde yüzde yüz bel bağlamamak gerekiyor.
Yani aslında şöyle baktığımız zaman e, iki bin on dokuzda yanlış hatırlamıyorsam davanın açılması, iki bin on dokuz yılında tepe taklak, Ripple'ı tepe taklak eden e, Amerika şimdi tutmuş Ripple'ı elinden yukarı doğru çekiyor gibi bir görüntü var aslında. Yani o zaman da hatırlıyorum ciddi bir düşüş yaşamıştık ve neye uğradığımızı şaşırmıştık Ripple yatırımcıları e, ve biz.
E, haber sağlayıcıları olarak. Ama şu anda da gerçekten güzel gözüküyor tablo. Bakalım e, yani Ripple bir dolar olur mu diye sorarken şu anda Ripple'ın beş dolara kadar yükselebileceği e, ihtimalini konuşuyoruz. Gerçekten sürprizlerle dolu kripto para piyasası. Ama ben de umutluyum Ripple açısından. Özellikle dediğin gibi yirmi Ocak'a kadar bir fiyatlama yapıp bunun heyecanıyla daha sonrasında bir düzeltme yaşanabilir belki. Takipte kalmakta fayda var. Var mıdır eklemek istediğin bir şey?
Yok, genel anlamda e, seçim takvimini, e, seçim sonrası yönetim değişikliği takvimini vesaire takip etmek önemli. E, bunları da zaten biz e, CoinTürk üzerinden anlık olarak paylaşıyoruz. Bu anlık gelişmeleri de e, internet sitesi üzerinden sürekli takip ederlerse sürece aşina kalırlar. E, bu da onların lehine olur diyebilirim.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Fatih. Ağzına sağlık. Bir sonraki videoda ve önemli gelişmelerde görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.